İyi akşamlar. 19 Ocak Pazartesi sol TV Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. Suriye'de kartlar yeniden dağıtıldı, harita değişti. HTŞ ile sdg arasındaki yoğun çatışmaların ardından bazı Arap aşiretleri taraf değiştirerek HTŞ yönetimine desteklerini açıkladı. sdg kontrolü altındaki bölgelerden geri çekilirken ABD'nin CENTCOM komutanlığının girişimleri üzerine bir ateşkes sağlandı. Anlaşmaya göre SDG'nin Kuzeydoğu Suriye'de oluşturduğu yönetim birimleri HTŞ yönetimine entegre olacak. sdg birlikleri HTŞ kontrolündeki orduya bireysel olarak katılacak. SDG'nin Suriye'de geriletilmesini Türkiye'de hayal kırıklığı izledi. DEM Parti Merkez Yürütme Kurulu, HTŞ güçlerinin saldırılarının müzakere zeminini hedef aldığını vurgulayarak Ankara'da yapıcı, Suriye'de yıkıcı olunamaz açıklamasıyla iktidara Suriye'de izlediği politikalardan vazgeçme çağrısı yaptı. Yemek sepeti kuryeleri artan yaşam maliyetleri ve yetersiz ücret zamlarına karşı canımızı hiçe sayan bizler değil sistemdir diyerek ülkenin dört bir yanında iş bıraktı. Kağıt üzerinde %30 olarak görünen zammın maaşlarına %10 ile %14 arasında etki edeceğini belirten kuryeler, ücretlerin şeffaf ve sabit bir yapıya kavuşturulmasını, çalışma koşullarının iyileştirilmesini ve karar alma süreçlerinde temsil edilmeyi talep ediyor.
Suriye'de Halep'teki çatışmalarla başlayan olaylar zinciri son 72 saat içinde çarpıcı gelişmelere, çarpıcı dönüşümlere sahne oldu. HTŞ ile ana omurgasını PKK'nın oluşturduğu sdg arasında Halep'in doğusunda başlayan çatışmalar hızla bugüne kadar fiili sınır olacağı düşünülen Fırat'ın batısına sıçradı ve SDG'nin hem askeri hem de siyasi planda ciddi bir gerileme sürecine girmesiyle sonuçlandı. HTŞ güçleriyle sdg arasındaki çatışmalar sonrasında sdg bünyesinde yer alan Arap aşiretlerinin hızla taraf değiştirerek Şam yönetimine destek vermeleri belirleyici rol oynadı. sdg güçleri bu gelişme üzerine bugüne dek denetimi altında tuttuğu ve Arap nüfusun çoğunlukla olduğu Rakka ve Deir ez-Zor bölgelerinden Haseke'ye doğru çekilmek zorunda kaldı. Suriye'de tarafların iplerini elinde tutan ABD'nin CENTCOM komutanlığının girişimleri üzerine bir ateşkes sağlandı. Ateşkesin ilanını tarafların SDG'nin Suriye yönetimine entegrasyonu konusunda bir anlaşma imzaladığı haberi izledi. ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Genel Valisi Tom Barrack'ın önce sdg komutanı Mazlum Abdi ile Erbil'de Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani'nin de katıldığı bir toplantıda bir araya gelmesi, daha sonra da Şam'da Colani ile görüşmesinin ardından açıklanan anlaşma ana hatlarıyla şunları içeriyor. SDG'nin Kuzeydoğu Suriye'de oluşturduğu yönetim birimleri Şam yönetimine entegre olacak. sdg kontrolündeki Haseke'ye bir vali ataması yapılacak. Yine sdg kontrolündeki Kobani'den ağır silahlar çıkarılacak.
Bu bölgelerde güvenlik Şam yönetimine bağlı olacak, yerel unsurlar tarafından sağlanacak. IŞİD tutuklularının kaldığı cezaevlerinin kontrolü Şam hükümetine devredilecek. SDG birlikleri HTŞ kontrolündeki orduya bireysel olarak katılacak ancak Kürt bölgelerinde görev yapacak güvenlik güçlerinde görevlendirilecek. SDG içerisindeki Suriye yurttaşı olmayan PKK militanları ülke dışına çıkarılacak. Petrol, doğalgaz sahaları ve sınır kapıları Şam'ın denetimine geçecek. Varılan anlaşmanın uygulamaya geçirilmesi halinde Şam'a ABD ve müttefikleri tarafından oturtulan HTŞ'nin lideri Colani'nin iktidarını sağlamlaştıracağı anlaşılıyor. Bu düzenleme aynı zamanda AKP iktidarının Suriye'deki beklentilerini de büyük ölçüde karşılayan bir nitelik taşıyor. Bölgeden gelen haberler SDG ve PKK çevrelerinde ciddi bir bozgun havası yaşandığını gösteriyor. Örgüt içerisinde anlaşmanın kabul edilmemesi gerektiğini savunanlar bulunmakla birlikte ABD'nin tercihiyle zayıflatılmalarında bir gariplik olmasa gerek. Suriye sahasında meydana gelen bu kapsamlı değişikliğin HTŞ yönetiminin Paris'te İsrail'le askeri, ekonomik ve istihbari alanda kapsamlı bir işbirliği öngören bir anlaşma imzalanmasının ardından yaşanması da hiç kuşkusuz tesadüf değil. DEM Partili milletvekillerinin meclis açılışında AKP Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı ayakta alkışladığı, sonra da tatlı bir sohbete tutuştuğunda Ekim ayıydı. O görüşme sırasında çekilen ve Demlilerin Erdoğan'a hayranlıkla baktığı bir fotoğraf karesi de çok tartışılmıştı. Her şey yolundaydı. Sürecin ilerleyeceğine ve nihayet sorunun çözüleceğine olan inanç tamdı. Sorunun büyük kısmı ise Türkiye'den çok Suriye'ye ait görülüyordu. Kürt tarafı sürecin cihatçıların kontrolüne geçen Suriye'de Kürt özerkliğine imkan vereceğini umuyordu. Ancak 3 ay sonra Suriye'de bambaşka bir tablo ortaya çıktı. Cihatçı çeteler Suriye'ye el konulması sırasında SDG'nin yerleştiği bölgeleri yeniden ele geçirdi. SDG'yi Rakka'nın ötesine itti. Suriye'de Kürtleri himaye edeceğine inanılan ABD ve sömürge valisi Tom Barrack gelişmelerden pek memnun. AKP iktidarı da bir türlü silah bırakmaya yanaşmayan SDG'nin geriletilmesine olumlu yaklaşıyor. İçerideki süreci Suriye'ye endeksleyip Bahçeli Erdoğan ikilisinden demokratik açılım bekleyenlerin eli boş kaldı. Artık her şey cihatçı çetenin reisi Colani'nin iki dudağı arasında. Suriye'deki kazanımlar kaybedilince Türkiye'deki süreçte boşluğa düştü. DEM Parti Merkez Yürütme Kurulu, HTŞ güçlerinin saldırılarının müzakere zeminini hedef aldığını vurgulayarak Ankara'da yapıcı, Suriye'de yıkıcı olunmaz. Bu çelişkili tutum samimiyeti sorgulatmakta ve sürece zarar vermektedir açıklamasını yaptı. Açıklamada Dışişleri ve Savunma Bakanlığı başta olmak üzere yürütme erkini Türk-Kürt ilişkilerini zedeleyen politikalardan derhal vazgeçmeye çağırıyoruz deniliyordu. Gelişmeden ABD'yi değil Ankara'yı sorumlu tutuyorlardı. DEM Parti İmralı heyeti de PKK lideri Abdullah Öcalan'la görüşmesinin ardından yaptığı açıklamada Öcalan'ın Suriye'deki çatışmalar ve artan gerilim nedeniyle endişeli olduğuna ilişkin sözlerini aktardı. Öcalan sorunun konuşularak çatışma zemininden çıkarılması için üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeye hazır olduğunu söylemişti. Ancak Öcalan'la pazarlık da Suriye üzerinden yürüyordu. Gelişme İmralı'yı da boşa düşürmüş görünüyordu.
Erdoğan'a hayranlıkla bakan açılımlar büyük hayal kırıklığına uğradı. Öcalan'a Suriye'de görev üstlenmeye hazır ama Suriye'de görev alanı gittikçe daralıyor. Dem olmuyor ama böyle açıklaması yaptı. Kayyum atanan belediye başkanlığı dahil hiçbir çizgisi olmayan Ahmet Türk, Rojava kırmızı çizgimizdir diyerek özetledi durumu. Kırmızı çizgi giderek aşınıyor, belirsizleşiyor. Süreçte en kritik dönemecinde ya ağır aksak ilerleyecek ya şarampole yuvarlanacak.
Bizim için şu anda en önemli adımlardan bir tanesi sevdam dediğim bu şehir hastaneleri meselesi.
2020'de yapımlarına başlanan ve inşaatları devam eden 6 şehir hastanesi için ödenen para 120 milyar lirayı buldu.
Ve başlattık. Ve şu anda tabii bu inşaatlar bir kısmı bitti. Hastaneler az önce de ekranda gördüğümüz gibi bitenler var.
Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Trabzon ve Şanlıurfa'da 2020'de yapımına başlanan 6 şehir hastanesinin yapımı için Sağlık Bakanlığı bütçesinden 99 milyar 499 milyon 300 bin liralık harcama gerçekleştirildi. Bu hastaneler için 2026'da 20,5 milyar lira daha harcanacak. Türk Tabipler Birliği'nin Ankara'da düzenlediği şehir hastaneleri ve sağlık çalışanlarının sağlığı güvenliği başlıklı sempozyumda paylaşılan bilgilere göre 2025'te bütçeden 111 milyar alan şehir hastaneleri yükselirken devlet hastaneleri yok oldu. Ayrıca 13 doğum evi ve 22 sağlık merkezi kapandı. Eski Türk Tabipler Birliği Başkanı Beyazıt İlhan'ın verdiği bilgiler şöyle. 18 şehir hastanesi için en az 42 hastane kapatıldı. 22 hastane küçüldü, vasfı ve işlevi değişti. 13 kadın doğum hastanesi kapandı. 4 çocuk hastanesi kapatıldı. 5 ilde semt poliklinikleri kapatıldı. AVM hastanelere müşteri sağlamak için kapatılan sağlık kuruluşlarından bazıları şöyle. Bursa'nın Yıldırım ilçesinde faaliyet gösteren Profesör Doktor Türkan Akyol Göğüs Hastalıkları Hastanesi, Bursa Şehir Hastanesi'nde açılması üzerine kapatıldı. Hastane binasının depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle kapatıldıktan sonra boşaltılan bina 10 yıllığına bir özel okula tahsis edildi. Isparta'da Devlet Hastanesi, Doğum Evi, eski askeri hastane Şehir Hastanesi'ne bağlı ek binaya dönüştürüldü. Adana'da Numune Hastanesi şehir hastanesine devredildi. Devlet Hastanesi, Doğum Evi ve Göğüs Hastalıkları Hastanesi kapatıldı. Eski Asker Hastanesi Seyhan Devlet'in polikliniği oldu. Kayseri'de Eğitim ve Araştırma Hastanesi küçük bir devlet hastanesine dönüştü. Ankara'da Türkiye Yüksek İhtisas, Numune, Dışkapı, Zekai Tahir Burak, Sami Ulus, Atatürk, Etlik, Zübeyde Hanım Eğitim Araştırma Hastaneleri, Ulus Devlet'le Ankara Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim Araştırma Hastaneleri, Dışkapı Çocuk Hastanesi kapatıldı. AKP'nin AVM hastane hayali sağlık sistemini yıkarak devam ediyor.
Bu insanımıza bizim verdiğimiz değeri biz cebimizden paraya vermiyoruz ki. Vatandaşımız bu parayı devletine ödüyor. Devlet de ne yapıyor? Aldığı bu parayı tekrar vatandaşına döndürüyor.
Menzil cemaatinde lider Abdülbaki Erol'un 2023'teki ölümünün ardından oğulları arasında başlayan miras kavgası ve liderlik çekişmesi güç gösterileriyle sürüyor. Holdingleşen cemaatin milyarlarca liralık servetini yönetmek için kavgaya tutuşan kardeşlerden Muhammed Saki Erol bu kez müritlerini İzmir'de toplayarak toplu tövbe seansı yaptı. Karabağlar ilçesine bağlı Arap Deresi mevkisinde binlerce kişilik kalabalık Erol'un gelişi için saatler öncesinden toplandı. Erol kalabalığı işledikleri günah nedeniyle pişmanlıklarını dile getirmeleri için yönlendirmesinin ardından bağlılıklarını ilan ettirdi. Gavs Hazretlerini kendime şeyh kabul ettim sözlerini tekrarlatarak güç tazeledi. Menzilciler Fethullahçıların tasfiyesinin ardından birçok devlet kurumunda yüksek önemde kadrolara yerleşmesiyle de biliniyor. Ayrışma sonrası kardeşlerden Saki Erol, Serhendi Vakfı, Mübarek Erol, Gücdevan Vakfı ve Fettah Erol ise Semerkant Vakfı üzerinden taraftarlarını örgütlemiş, Gücdevan'la Semerkant grupları Saki Erol'un Serhendi grubuna karşı ittifak kurmuştu. Saki Erol gruplar arasında sopalı kavgalar ve silahlı saldırıların arkasında bölüşülemeyen en az 17 milyar liralık servet, 1500 dergahla ev olduğu tahmin edilen 5000 liralık yer bulunduğunu açıklamıştı. Yemek sepeti kuryeleri artan yaşam maliyetleri ve yetersiz ücret zamlarına karşı canımızı hiçe sayan bizler değil sistemdir diyerek ülkenin dört bir yanında iş bıraktı. Yaz kış demeden güvencesiz zor koşullarda çalışan emekçiler güçlerinin hızla eridiğini, yakıt, bakım ve ekipman giderleri karşısında çalışamaz hale geldiklerini belirterek talepleri karşılanana kadar mücadeleyi sürdüreceklerini duyurdu. Yaz kış demeden güvencesiz zor koşullarda çalışan emekçiler yapılan %30'luk zammın hiçbir karşılığı olmadığını kaydetti.
Durumu var, enfeksiyon durumu var. Son 3-4 yıldır.
Kuryeler kağıt üzerinde %30 olarak görünen zammın bonus primlere bağlı olarak maaşlarına %10 ile %14 arasında etki edeceğini belirtti.
Mesafe ücretlerinin
Turizm, Eğlence ve Hizmet İşçileri Sendikası Başkanı Tolga Kubilay Çelik, Türkiye genelinde yaklaşık 40 ilde eylem olduğunu, pek çok kentte buluşmalar yapıldığını ifade ederek kimi arkadaşlarımız evde, kimileri kahvede, kimileri de bir araya gelerek dayanışma içinde bekliyor dedi. 2025 yılında 44 kuryenin yaşamını yitirdiğini, bu kişilerin 8'inin yemek sepeti kuryesi olduğunu söyleyen Çelik, mesele yalnızca ücret meselesi değil, aynı zamanda çalışma ve yaşam koşullarının güvence altına alınması mücadelesi var. Asgari ücrete %27 zam yapılmışken yemek sepeti kuryelerine yapılan zam oranı şeffaf değil. Sosyal medyada trafikte yaşanan her sorunun sanki kuryenin suçuymuş gibi gösterildiğini görüyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Bu sorunların sorumlusu kuryeler değil, şirketlerin kurduğu sistemdir dedi.
Çelik, kuryelerin ne kadar çok paket, ne kadar hızlı teslimat yaparsa o kadar para kazandıklarını, algoritmanın devamlı takibinde olduğunu belirterek bu hız baskısı olmasa kim neden böyle davransın? Bu nedenle sorumluluk kuryelerde değil şirketlerdedir. Bu tablo birlikte ve örgütlü mücadelenin neden hayati olduğunu gösteriyor ifadelerini kullandı. Turizm, Eğlence ve Hizmet İşçileri Sendikası ve Motorlu Kurye İşçileri Derneği'nin yaptığı ortak açıklamada Almanya kuruluşlu Delivery Hero şirketine bağlı Yemek Sepeti'nde 18, 19, 20 Ocak'ta kontak kapatıyoruz. Paket taşımıyoruz. 2026 yılı için yapılan zamlar hiçbir yemek sepeti çalışanı açısından kabul edilebilir değil. Kontak kapama bu sebepledir denildi. Kuryeler ücretlerin şeffaf ve sabit bir yapıya kavuşturulmasını, bonus ve teşvik sistemlerinin adil ve objektif kriterlere dayalı olarak düzenlenmesini, mesafe bazlı ücretlendirmelerin yeniden belirlenmesini ve olumsuz hava koşullarında ücretli izin hakkını, iş sağlığıyla iş güvenliği önlemlerinin uygulanması ve kurye temsilcilerinin çalışma koşullarını ilgilendiren karar alma süreçlerinde doğrudan dahil edilmesini talep ediyor. 1948 yılından beri devam eden ancak son 2 yıl içerisinde dehşet verici bir boyuta ulaşan Filistin soykırımının baş destekçisi ABD, Gazze planının ikinci aşamasının başlamakta olduğunu duyurdu. Planın ikinci aşaması ateşkes adı altında Filistin direnişinin susturulmasıydı ve bu alanda özellikle AKP'nin Hamas üzerindeki etkisi ve bölge ülkelerinin Trump'a yaranma kaygıları sayesinde ciddi bir mesafe alınmıştı. Sözde ateşkesin ilanından bu yana geçen 4 aylık sürede İsrail sadece Gazze'de 400'den fazla Filistinliyi katletti. Gazze'de ABD silahlarıyla yaratılan yıkıntıların arasında hayatta kalmaya çalışan Filistinlilere yönelik yardımları engellemeye de devam etti. Bu süreçte 100'den fazla çocuk da açlık, kış şartları ve sağlık hizmetlerinin yokluğu sebebiyle can verdi. Planın dün ilan edilen ikinci aşaması Gazze'de kurulacak Manda İdaresi'nin oluşumunun açıklanmasıyla başlamış oldu. Bu Manda İdaresi 3 organdan meydana geliyor. Birincisi bir tür üst kurul niteliğinde. Henüz teyit edilmemiş haberlere göre Trump'ın aklında bu kurul Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne alternatif bir yapıya çevirmekte var. Barış Kurulu adı verilen üst kurul ağırlıkla devlet ve hükümet başkanlarını içerecek. Kanada Başbakanı Carney, AKP lideri Erdoğan, Mısır'ın Sisi'si, Hindistan Başbakanı Modi, Macaristan Başbakanı Orban ve İtalya Başbakanı Meloni kurul için davet aldıklarını teyit edenler arasında. Arjantin'in halk düşmanı devlet başkanı Milei de eksik kalmamış. Bir başka söylenti de Trump'ın bu kulübün daimi üyeliği için yüksek bir aidat belirlediği, 1 milyar doları bastıran kalıcı üye olacak, geri kalanların üyeliği ise sadece 3 yılla sınırlı kalacak.
İkinci organsa İcra Kurulu. Bu kurulun genel sekreteri İngiltere'nin eski başbakanı ve yakın tarihin en utanmaz yalancılarından biri olarak tanınan Tony Blair olacak. ABD Dışişleri Bakanı Rubio, Trump'ın damadı Kushner, özel temsilci Witkoff, Dünya Bankası'nın başkanı Banga ve milyarder patron Mark Rowan. Bulgaristan eski Dışişleri Bakanı Mladenov da üyeler arasında. Kurulun bir de bölgesel üyeleri olacak. Bir tanesi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Diğerleri Birleşik Arap Emirlikleri Uluslararası İşbirliği Bakanı El Haşimi, Katarlı Bakan El Tavadi ve Mısır Askeri İstihbarat Şefi General Raşad. Liste orta kademe ABD memurları, İsrail iş adamları, işsiz kalmış eski diplomatlarla uzayıp gidiyor. Üçüncü organsa sözde Filistinlileri temsil eden sivil toplum üyelerinden oluşuyor. Gazze Ulusal İdare Kurulu adı verilen yapının başında Mahmut Abbas'ın devlet görünümlü kukla yönetiminin eski bir memuru olan Ali Şahat bulunacak. Öte yandan İsrail'in kurulun oluşumundaki kimi isimlere itiraz ettiği bildiriliyor. İsrail hükümetinden yapılan yazılı açıklamada kurulun İsrail'e danışmadan oluşturulduğu ve bunun İsrail'in çıkarlarına aykırı olduğu vurgulandı. Filistin soykırımı kurumsallaşarak devam ediyor. Bu yapıda görev kabul edenlerin tarih önündeki sorumlulukları da netleşiyor. 19 yıl önce bugün 2007 yılında Agos gazetesi genel yayın yönetmeni Hrant Dink, Şişli'deki gazete binasının önünde vurularak öldürüldü. Anadolu'lu bir sosyalist olan Dink, Ermeni diasporasının süslü tekliflerine rağmen memleketini terk etmemiş, yazılarından dolayı da Ülkü Ocakları başta olmak üzere milliyetçi gözüken çevreler tarafından hedef gösterilmişti. O dönem 17 yaşında olan Dink'in katili Ogün Samast, 15 Kasım 2023'te koşullu salıverme kapsamında tahliye edildi. Azmettirici Erhan Tunçel, Ramazan Akyürek ve Ali Fuat Yılmazer'in de aralarında bulunduğu 11 sanıklı örgüt davasıyla Samast'ın dosyası birleştirildi. Bu dava 10 Ocak 2025'te karara bağlandı. Mahkeme Ogün Samast, Yasin Hayal, Erhan Tunçel'in aralarında bulunduğu sanıklar hakkındaki davayı zaman aşımı nedeniyle düşürdü. Sanıklar Ali Fuat Yılmazer ve Ramazan Akyürek'i anayasayı ihlal suçundan müebbet hapse çarptırdı. AKP'nin Gülen cemaatiyle sıkı fıkı olduğu dönemde gerçekleştirilen cinayet geliyorum diye diye gelmiş, cemaat, AKP, MİT, Emniyet ve Jandarmanın bilgisi dahilinde örgütlü şekilde gerçekleşmişti. Bu aktörler el birliğiyle tüm gerekli altyapıyı hazırladıktan sonra tetiği çekmek Ogün Samast'ta kalmıştı.
Sol TV'nin 19 Ocak Pazartesi günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz sol TV'de olsun.